Merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlere Camtasia Studio sekizde intro yapmayı ve introdan sonra videoyu eklemeyi göstereceğim. İlk önce size bir uyarayım. Ee, Camtasia Studio sekiz Record var burada. Camtasia Record sekiz. Oradan video çektiğinizde kesinlikle YouTube'a atamıyorsunuz. Bu yüzden HyperCam, Bandicam veya O B S'den, yani şu, şu veya şundan, onlardan çekin. O B S, HyperCam veya Bandicam'den çekin. Herhangi birinden çekebilirsiniz. İşte. Şimdi konumuza geçelim. İlk önce Google'dan logonuz olabilecek kadar güzel bir logo veya resim seçiyorsunuz. Ben bunu buldum. Size göstermek için. Bunu buldum. Bunu Paint'te böyle düzenleyin. Ben bunu sprey boyayla etrafını çizdim. Kanalın adını ve ismimi yazdım. İsmini mutlaka yazın. Çünkü çalıntı gibi görünüyor. Mesela benim eski logom çalıntı gibi görünüyordu. Fakat ben onu programla yaptırmıştım. Ee, free logodan yaptırmıştım. Ee, işte böyle yapın. Sonra bunu kaydedin. Ben kaydettim. Sonra Camtasia Studio sekize girelim. Bu videoyu tam üç kere kes, çiz, çektim. Birincisinde Camtasia Record sekizde çektim. Onun olmadığını fark ettim. Sonra Bandicam'de çektim. Onun da on dakika sınırı vardı. O da hata verdi. Şimdi HyperCam'de çekiyorum. HyperCam hepsinden güzel. Ama oyunu çekmiyor. Ben onu beceremiyorum yani. Şimdi Camtasia Studio sekizin böyle bir sayfası var. Buradan Import Media yazıyor burada. Buna basın. Sonra hazırladığınız e, logoyu seçin. Image'e geliyor buradan. Buradan Track bire sürükleyebilirsiniz. beş saniye olacak muhtemelen. Bakalım.
Evet, beş. Şimdi bu arada Library'den hiç Google'dan bulmakla uğraşmayıp da böyle introlar bulabilirsiniz. Buraya isminizi falan yazabilirsiniz. Ama bunlar genellikle çok uyduruk, çok çalıntı duruyor. En iyisi bu bana göre. Hey hey hayır. Bundan bahsediyorum. Şimdi buna bir müzik eklemek lazım. Burada yine müzik var ama onlar da dediğim gibi uyduruk. YouTube'dan in, intro müzikleri diye, intro müzikleri rap diye araştırabilirsiniz. Çünkü rap daha iyi oluyor. Ben bunu buldum. Ve buraya ikinci sıraya koyalım. Şimdi izleyelim bakalım. Ön izleme alalım. Tamam. Gayet müthiş oldu. Şimdi buraya basıyorsunuz. Buradan notu hangi çerçevenin içine yazmak istiyorsanız onu seçin. Ama tabi bunlar çok şaşalı duruyor. Bu sade, hiçbir şey yok üzerinde. Sadece yazı var. Buraya o an hangi video çekiyorsanız, mesela G T A dört çekiyorsunuz. Ee, bölümünü buraya yazın. Bölüm bir. Hazırlayan Bora Uğur. Sonra bunu kırk sekiz yapın boyutunu ve güzel bir şey bulup şöyle şu en iyisi bana göre. Bence siz de onu seçin. Ortadan kalbir olmasın. Yine bu. Evet, yazımız hazır. Bu da kırk sekiz çok oldu. otuz altı iyidir. Bunu kesinlikle beyaz yapın. Yani başka bir renk de yapabilirsiniz. Ama e, şey şey olur.
Ne olur? Kötü olur. Bir de e, arkadaki font siyah olduğu için yani görünmez. Demin Uğur'un göründüğü gibi kötü görünür. Öyle, tamam. Bunu buraya ortaya tam yerleştirin. Tabi bu böyle durmasın. Biraz hareketlendirsin. Şöyle. Hatta rengini de değiştirelim çünkü çok şey oldu. Garip oldu. Rengini kırmızı yapabiliriz. Yok, kırmızı çok basık oldu. Hmm. Beyaz iyi ya. Aynen aynen. Beyaz bayağı iyi. Öyle gayet iyi oldu. Şimdi bir izleyelim. Yalnız bu teksti şuraya alın. Bakalım nasıl olmuş. Bunu biraz kısaltabilirsiniz buradan. Tamam, bayağı bir kısaltalım çünkü bayağı uzun olmuş. Buradan geçişlere tıklayın. En iyisi bu. Fakat bu çok donduğu için ben genellikle mecbur bunu seçiyorum. Veya bunu. Bu da güzel de şu ikinci olarak bakalım bu nasıldı? Bu güzel değil. Bir şey olsun. Bu. O da güzelmiş. Bu iyi. Bu fazlasıyla iyi. Bir de şuraya koyalım. İzleyelim. Oh, müthiş oldu. Şimdi bir daha izleyelim, dur.
Tamam, bu iyi oldu. Daha şunun yerine şunu koyalım bir dakika. Tamam. Bu iyi oldu. Hmm, bu neymiş? Tamam, şimdi bunu boş verelim. Şimdi yine en önemlisi olan tabii ki de videomuz. Ben örnek videolardan hemen göstereceğim. Siz tabii çektiğiniz videoyu koyun. Video bölümüne gelmiş olması lazım. Aynen, örnek video gelmiş. Hı. Tamamdır. Şimdi bakalım baştan. Video bu, bu kadar yavaş kaydetmeyecek muhtemelen. Ee, benim bilgisayarım biraz yavaş, o yüzden böyle kaydediyor. Bunu kaydettik. Şimdi bunu isterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Ben bence yapın. Yine bazıları başkasının çektiği videoyu kendi HyperCam'den çekip kendi çekmiş gibi koyuyor. Bunu önlemek için şu üstte bir tane kanalınızın ismini mutlaka yazın. Oyun rehberi. Benimki hiç öyle olduğunu bilmiyorum. Galiba olmadı ama tam emin değilim. Bu olsun, tabii ki kalın olsun. Bu siyah. Tamam, şimdi deneyelim bakalım.
Pardon pardon. Çok çok yanlış yaptım. Şu text hep üçün daha üst tracklara gidiyor. Bunu buradan sürükleyip videonun sonuna getirin. Video bir on iki saniye falan geçtiğinde bakalım. Video başladıktan bir iki saniye falan geçtiğinde da dört saniye falan yapalım. dört saniye sonra geçtiğimizde tüm video boyunca bitişinden biraz önce bu kalacak abi. Kimse bunu çalamaz. Yazı şeyini değiştirelim çünkü çok çok video izleyen kişiye de ayıp olmasın diye. Aa, benim çok sevdiğim şey neredeydi? Bu. En iyisi bu. Aa, bu değil. Ama bu da iyi arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Bugün bir şey oldu. Şu ekranı iyice büyütelim. Şunu kırk sekiz yapalım da. kırk sekiz de çok büyük oluyor. Sonuna kadar yapmayalım da. Şöyle bence gayet iyi. Bakalım. Benim bilgisayarım biraz yavaş olduğu için böyle gösteriyor. Sizde böyle göstermeyecek. İşte böyle. Tamam, gayet güzel olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugünkü videomdan bu kadar. Ben Bora. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.